Korkularının üstüne gitmek çok önemli bir nokta hayatta ve gerçekten bunu çok iyi başaran bir akrep burcu görüyorum. Bunu bakıyorum gerçekten akrep burçları çok iyi başarıyor. Korkularının üstüne gidiyorlar ve kazanıyorlar. Korkularının üstüne gidiyorlar ve kazanıyorlar. Gerçekten arkadaşlar korkularınızın üstüne gidin. Akrep burçları hepiniz hoş geldiniz. Lütfen videoma bir beğeni alalım. Videoya abone olalım yeni denk geldiysek. Biliyorsunuz iyilik yapan iyilik bulur arkadaşlar. Ve bugün de arkadaşlar akrep burçları lütfen bunu hatırlayın. Herkese değilse de bile tabii ki önce kendinize iyilik yapın. Kendinize iyilik yapmak için ne gerekiyor onu düşünün, yapın. Ondan sonra da başka insanlara da arkadaşlar karşılaştığınız bugün kim karşınıza çıkıyorsa, yanınızda veya kim varsa veya kim karşınıza çıkıyorsa güzel sözler söyleyin. Söylemeye çalışın. Sizin o kalbiniz, o beyninize güvenin, kalbinize güvenin. Sizin o içinizden içsel rehberliğiniz size yol gösterecektir. Bunu yapabilirsiniz. Yeter ki iyilik, pozitif tarafınızı arkadaşlar besleyin. Buna adanın, buna kararlı olun. Çünkü bunu bazıları yapamıyor, yapamıyoruz falan filan diyenler olabiliyor. Yapamazsın çünkü negatif tarafı beslemişsindir çoğu zaman. Pozitif tarafı beslemen gerekiyor. Evet, o yüzden bu çok önemli ve çok büyük bir inanç dedik akrep burçları. Bu konu başlığını birazcık konuşalım. Çok büyük bir inanç gelecek akrep burcuna ve bu çok büyük inançla birlikte artık yeni kararlar, yeni düşünceler, yenilikler meydana çıkacak. Yeni adımlar, yeni aksiyonlar, keyifle, farkındalıkla çalışmalara devam edecek akrep burcu. Ve yeni bir dönem gelecek ve bu yeni dönemin bir takım getirdiği zorluklar olsa da bunu aşacak Akrep Burcu. Bununla çok güzel bir şekilde idare edecek ve baş edecek ve sonunda müthiş ödüllere ve kazancı ulaşacak Akrep Burcu ve bunun keyfini çıkartacak. Çünkü hak ederek ulaşacak ve hak ettiği zaman o çok büyük inancı içinde hissedebileceksin ve kendi yoluna odaklanacaksın. Kendi gününü, kendi yolunu güzelleştireceksin. Ve bunu her şeye rağmen yapıyorsun. Akrep burçları o kadar güçlü ki. Bakın bu lafta değil. Çok kaybedişleri olabilir. Birçok akrep burcunun çok yenilgileri olabilir. Çok düşüşleri olabilir. Birçok anlamda. Sadece para anlamında falan da değil. Ama onlar hep bir şekilde umudunu, inancını, çok büyük inancını bir yerlerde saklı tuttular. Tamamen o inanç tohumlarının, inançlarının yok olmasına izin vermediler. Bunu yapın işte, vermeyin. Bakın her şeye rağmen hayattaysanız arkadaşlar, nefes alıyorsanız, nerede olursanız olun, hayallerinizden asla vazgeçmeyin. Çok büyük inancınız olsun.
Hep çok büyük inancınız olsun. Hep pozitife yorun. Ve tabii ki bunun yanında da çalışmamız da lazım. Somut net bir şekilde pozitif sonuçlar da lazım. Değil mi? Para da lazım. Bunu da çok iyi bilmek lazım. Çünkü yaş arttıkça, tamam mı? Yaşınız arttıkça arkadaşlar o kadar daha çok paraya ihtiyacınız olacak. O kadar daha çok birçok şeye ihtiyaç, sağlığa ihtiyacınız olacak. Yani şu an yaşı çok yüksek bir insan bunu dinliyor olsa, yaşı çok yüksek bir insan bunu dinliyor olsa bu konuşmayı çok daha iyi bir şekilde hak verecektir, onay verecektir. Hayatta her şey çok değerli. Keyifli bir şekilde konuşabilmek, para kazanabilmek, hepsinin yeri çok ayrı. Dinlenebilmek yatakta, güzel bir kahvaltı, güzel bir çay kahve içebilmek, güzel bir hoş sohbet yapabileceğiniz bir dostunuzun olması, bir arkadaşınızın olması veya bir iş arkadaşınızın olması veya bir eşinizin, sevgilinizin, flörtünüzün, dediğim gibi ya da eşinizin olması çok önemli. Yani bu hayatta artık şu anki zamanda, şu anki zamanı tam olarak anlayamayabilirsin çoğu zaman, her zaman. Bazen anladığını düşünebilirsin. Evet, anladığın noktalar olabilir ama çoğunu da anlayamazsın. Anlayamazsın çünkü herkes her şeyi yapabiliyor bazı yerlerde de başka yerlerde. Ama sen herkese değil kendine bakmak zorundasın. Ve çok büyük inancını beslemek zorundasın. Ve hayallerinle, çünkü dikkat dağıtıcı. Herkese odaklandığında dikkatin dağılıyor. Dikkat dağıtıcılıklar oluyor. Yani gerçekten dünyada çok ses var. Yani baksana çevrene bak, bir sürü evler var. O evlerin içerisinde yaşayan insanlar var. Herkesin bir günlük yaptığı iyi veya kötü bir şeyler var. Ama burada senin günlük yaptığın iyi şeyler olması lazım. Senin önce kendine, kendi hayatına dönmen lazım. Bunu gerçek anlamda arkadaşlar bazen belli dönemler çok daha iyi anlayamayabiliyor insan. Anlayamayabiliyorsunuz ama bunu ne yapacaksınız? Bunu her gün üstüne durmanız lazım. Yani her gün kaliteli içerikler, konuşmalar, kişisel gelişim, psikoloji, bir takım psikologları dinlemek olabilir veya bir takım kişisel gelişim koçlarını, motivasyon koçlarını dinlemek olabilir. İyi mentörleri, iyi koçları dinlemek olabilir. Çünkü onlar aslında yani iyi rol model birini alabilmelisiniz ki bir şeyler onların enerji, bilgi alabilmelisiniz. Ve bunu da ciddiyetle yapabilmemiz gerekiyor. En azından daha iyi olabilmemiz için. Yani geçen yılki halinden bu yıl daha iyi olman için o süreçte düzenli pratikler yapıyor olman gerekiyor. Yapıyor olmamız gerekiyor bir alanlarda, bir hobilerde, bir şeylerde gelişebilmemiz gerekiyor. Çünkü bunu yapmadığınız zaman ilerlemiyorsanız geriliyorsunuz. Olduğumuz yerde saymak diye bir şey yok. Korkularımızın üstüne adım atmamız lazım. Korksak da yapmamız lazım arkadaşlar. Eğer sonucunun iyiye gittiğini biliyorsam, pozitif bir amaç için yapıyorsam Bazen küfür de edebilirim, argo da kullanabilirim, bağırabilirim, hakaret de edebilirim. Yani bazen hatalar da yapabilirim. Bazen küfür de edebilirim, öfkeye de kapılabilirim, kırabilirim, dökebilirim belki kontrollü. Ama bunu kontrollü yapmaya dikkat edin. Kontrollü bir öfke, kontrollü bir küfür, kontrollü bir hakaret, kızgınlık gerekebilir. Bunlar olacaktır. Yani tamamen kusursuz bir insan yok. Kusursuz bir şekilde hiçbir şey yok ama önemli olan bunun kontrollü olması, bilinçli olması, ne yaptığınızı bilmeniz, kontrolden tamamen çıkmamanız. Bu çok önemli. Kontrolden tamamen çıktığınızda arkadaşlar çok daha kötü yerlere olayların gittiğini çok fazla kez dünyada gördük, görüyoruz, görmeye devam ederiz. O yüzden bunları görmememiz için de kesinlikle arkadaşlar bunlara çok önem verin. İlişkilerinize, ikili ilişkilerinize, topluluklarda falan filan, şurada burada, gerçek hayatta, sosyal medyada, online'da veya realde, gerçek hayatta nerede olursa olsun da ilişkilere de dikkat edin. Nasıl yaklaşıyorsunuz? Karşıdaki insan nasıl, buna uyumlu mu falan filan. İşte empati olsun, birçok değer olsun. Bunlar önce bizim kendi zihnimizde oluştuğu zaman biz daha çok böyle durumlarda rahat edebiliriz veya yönetebiliriz. Ama böyle durumlarda biz gerçekten hani farkındalıklı olmadığımız zaman olmuyor. Ve en öncelik aslında her şeyin başında iyimserlik arkadaşlar. İyimserliği içselleştirmeniz gerekiyor. Pozitif enerjiyi kendinizde, içinizde oluşturabilmeniz, besleyebilmeniz. Bunun için en önemli şeyler her gün meditasyonlar yapmak, olumlamalar yapmak, kendinize olumlu bir takım afirmasyonları, olumlamaları, sihirli cümleleri, size iyi gelecek telkinler vermek. Bunlar sizi bilinçaltınızı olumluya yöneltecektir ve bu sizi daha iyi hissedecektir. Siz iyi hissettiğinizde, enerjinizin pozitif olduğunda, istediğiniz şeyleri yaşadığınızı hissettiğinizde, bugünü elde etmemiş olsanız bile hayal kurduğunuzda, bunları hissettiğinizde veya bunlara niyet aldığınızda, niyet ettiğinizde çok büyük bir inancınızı beslemiş, yavaş yavaş beslemiş olacaksınız ve bunu her gün yapmalısınız. Her gün yaptığınızda yavaş yavaş pratik seni mükemmelleştirir diyoruz. Pratik sizi mükemmelleştirecektir ve artık gittiğiniz yolu pozitif amaç uğruna yaptığınız için bu yolu sevecek, savunacak, koruyacak ve büyüteceksiniz.